Çekeriz abi, sıkıntı yok.
İyi de tarlada pancar da yok ama.
Problem yok. Bir otlara bakalım da.
Hadi bak.
Şimdi amacımız ot ilacı. Ot ilacı yaradı mı yaramadı mı? Değerli arkadaşlar merhabalar. Şimdi bir tarladayız. Bu tarlada şeker pancarı ekildi. Şeker pancarı ekildikten sonra üzerine kaç gram abi şey attı?
400
Üzerine İbrahim Bey 450 gram KEZURO attı.
Kezur. Evet.
Şimdi buralara bakıyoruz abi. Şimdi bu şey genel görüntüye bakın. Yani ot yok. Yani ot çıkmamış ama bir de şu tarafa da atılmamış abi. Şu tarafı da aynı tarla. Şu tarafı da herhalde bahçe domates biber atmak için ekeceklermiş. Yani atılmayan yere bakın. Her tarafta ot çıkmış. Yani aynı tarla. Yani şurası ilacın atılmadığı yer. Aynı tarla aynı şekilde sürülmüş. Buraya domates biber ekecekleri için ilaç atmamışlar. Burası bu şekilde. Bu tarafta şeker pancarı arazisi olduğu için buraya da üstten KEZURO uygulaması yapıldı. Bakın arkadaşlar, burada da şeker pancarı haricinde hemen hemen ot yok. Tek tük aradan kaçanlar oluyor ama hemen hemen yok gibi. Şöyle göstereyim ben size. Şeker pancarı, şeker pancarı. Yani biraz sıkıntı yaşatmışlar. Ot yok. Ama ileride de gördüğünüz gibi yeşillikten hemen fark ediyorsunuz. Bayağı ot çıkmış. Attığımız ilaç, verdiğimiz ilaç hedefine ulaşıyor. Teşekkür ederim.